Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Şu an tatildeyiz. O yüzden küçük kısa kısa videolar çekeceğim buradan. Mutlu olduğumuz anlardan sizlerle paylaşmak istedim. Sabah 5.30 gibi. Papaz gibi saçlarımla çıktık yola. Erdek, biz bekle, biz geliyoruz. Şu alet var ya, acayip bir şey. Böyle vibro masajı dedi, ben de yavaş titretir zannettim. Allah'ım, 1 lira bir attım bir titretiyor var ya, böyle kulaklarım falan titredi, ayaklarım hala bir tuhaf. Şimdi ikinci günümüzde akşam yemeğinden önce Güneş'i doyurdum, uyuttum. Yani uyutuyorum daha doğrusu, uyutmaya çalışıyorum. Yoksa yemekte hiç rahat vermiyor. Her şeye dalıyor, her şeyi yemek istiyor. Güneş'i de göstereyim mi? İşte bu da benim küçük güneşim.
Ayağımla gelmez. Ben vurabilirim. Ayağımla vurayım. Çık, çık ayağımla. Hep aynı geliyor. Garanti haricinde bütün ATM'leri bulabildim. Ama yaklaşık 20 dakikadır yürüyorum. Garanti ATM'si yok. Ah. Zahmet etmişler.
Ardına düşmeniz gerek. Aldırma sen, aldırma.
Oh.
Var da. Ama
Soru şarkılar. Gel.
Bu gece Erdek'te ay çok güzel. Birkaç tane fotoğrafını çektim ama tabii kendi gözümüzle gördüğümüz gibi olmuyor. Uzun bir yürüyüş yaptık yine merkeze kadar. Ama <laughs> güneş hiç uyumadı bu sefer. Ama çok eğlenceliydi. Bulut'a da dondurma aldık. Maraş dondurması şaka yapıldı. Kendi istedi.
Öyle bugün artık dördüncü gün. Yarın son günümüz. Cumartesi de dönüyoruz. Bence yakalarsın. Bugün son günümüz burada. Bu da güneş. Bu da küçük güneş. Bu da havuzumuz, bir dakika. Böyle havuz bayağı derin. Sadece ben merdivenlerinde durabiliyorum. Çok derin. 2 metre, çok büyük yapmışlar. Böyle bahçesinde zeytin ağaçları var. Çok güzel. Mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayrı ilk ayrı düştük. Evde kafasının üstünde kuru kafası tablosu var. Kocaman. Bugün artık 11'de çıkış yapacağız. Çıkış günümüz geldi cumartesi. Ama Güneş sağ olsun hiç uyutmadı. Suratıma bakar mısınız? Nasıl şiş ve bronzlaştı suratımda. Çok yorgunum. Otelimizin şöyle şeyini göstereyim. Çok güzel. İki katta da böyle çizimler var. Üst katında var mı bilmiyorum. Alt katta da var bir tane, onu da göstereyim. Burada da var böyle bir çizim. Şey herhalde alçının üstüne boya sürüp sonra onu kazımışlar gibi. Kazımayla yapılmış bir şey, çok güzel. Böyle.